Ben şurada bir sınav kağıtlarını okuyayım ya. Hı. Tamam. İngilizce sınavı tamam. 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 Bu nasıl bir not ya, Allah belanı versin. Okula gidiyorum ben ya. Okula gidiyorum ben ya. Vay öğrencim, nasılsın?
İyiyim fakir öğretmenim. Siz nasılsınız?
Anlamadım.
Fakir öğretmenim.
Ne dedin sen?
Fakir öğretmenim.
Allah belanı.
Hocam, hocam yapmayın. Ama gerçekten fakir değil misiniz? Fakir evinden çıktınız çünkü.
Allah belanı versin. Gel lan buraya. Tamam lan, kovalamayacağım. Gel Else'ye gidelim.
Hocam hani kovalamayacaksınız?
Kovalamıyorum, gel Else'ye gidiyoruz.
Geliyorum hocam.
Gel sana bir tane deri ya da ceket alalım. Lan ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun?
Tamam hocam.
Al bakalım, ben sana aldım.
Kaç lira bu?
Bunun fiyatı ne kadar?
500. Tamam. Buyurun.
500 dolar, Allah belanı versin. Bu nasıl paradır lan? Sen ne bana vuruyorsun lan?
Hocam vurmayın.
Sen bana nasıl vurursun lan koçum? Senin kafana gözlerini atarım lan.
Hocam sınıf yerindeyim, yapmayın.
Islak sopayla döverim seni. Islak sopa.
Müdür, müdür, müdür.
Islak sopayla döverim.
Hocam, hocam vurmayın.
Müdüre gidersen daha da kötü döverim.
Müdür, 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 tık tık tık, müdür. Hocam yapmayın. Hocam, hayır.
Çabuk gir sınıfına. Çabuk gir. Çabuk yürü git. Yürü.
Hocam yapmayın.
Yürü.
Hocam bunun üstü yok.
Koyuyoruz. Aman boş ver, koyma. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde İngilizce dersinde My Town'u işleyeceğiz. Emir geç yerine.
My town'u mu?
Emir sus bak. Döverim oğlum seni bak.
Tamam hocam.
Artistleme bana. Artistleme oğlum, dursun.
Tamam hocam. Oh my god. Oh my god. Ne diyorum
Şimdi burada bir tane kroki var. Emir. Sen diyelim ki buradasın, tamam mı?
Efendim.
Buradasın.
Evet.
Şuraya nasıl gidebilirsin?
Zıplayarak hocam. Bakın hocam. Hocam durun. Bir dakika hocam. Bir dakika durun. Hocam durun. Hocam.
Geç lan yerine.
Hocam dur göstereyim.
Hayır ya, go straight ahead falan de işte.
Ha, tamam hocam. Nereye gideceğiz hocam?
Bak manyak oğlum, sen buradasın.
Hı hı.
Şuraya gideceksin.
Go straight ahead. Buraya geleceğiz.
Evet.
Oradan turn right.
Evet.
Oradan da go straight ahead. Sonra da on the left.
Aferin oğlum.
Tamam.
95.
Tamam hocam. Nerede yanlış yaptım? 95 verdiniz.
İlk önce anlamadım mal gibi. Anlasaydın 100 verecektim.
Tamam hocam.
Ya ne vuruyorsun oğlum sen bana? Senin bana vurma hakkın yok ki.
Tamam hocam. Tamam.
Geç yerine, sınav olacaksın. My Town'dan sınav var.
Oh my god.
Çabuk ol, getir bunu. Tahtaya krokiyi çiziyorum. Onu yazacaksın.
Bitti hocam.
Allah belanı vermesin. Nasıl bitiyor oğlum? Nasıl bitiyor oğlum? Daha krokiyi çizmedim oğlum. Al şunları. Al şunları. Sen nasıl vuruyorsun lan bana?
Tamam hocam. Hocam sakin olun. Kalbim gitti.
Hadi geç yerine. Bekle. Krokiyi çiziyorum.
Bitti hocam.
Oğlum daha krokiyi çizmedim lan. Buradan buraya gideceksin. Hadi bakalım yap. Bakalım doğru yapıyor musun? Lan ne vuruyorsun?
Tamam hocam, yapıyorum. Nereden nereydi? Çünkü ben dersime odaklanmıştım.
Bak. Buradan
Evet.
buraya.
Tamam. Göstereyim mi hocam?
Yap hadi, yap yap kağıdına.
Yaptım.
Ver.
Go straight ahead.
Oğlum ne sesli söylüyor, arkadaşlarım duyacak.
Go straight.
Bittiyse ver hemen. Çabuk, bittiyse ver hemen. Oğlum versene. Kendine ne alacağım? Evet çocuklar, sınavınızı okuyorum. Emir nereye gidiyorsun? Hı.
Hocam bir yere gittiğim yok. Alın şunlar da ikinci sınav kağıdı.
Ver ver ver. Ne vuruyorsun oğlum sen bana? Senin bana vurma hakkın yok ki.
Tamam hocam. Sakin olun hocam.
Emir 80. Emir 10 aldı.
Kim hocam?
Evet 10 oldu. Evet 90 oldu. Evet, tamam oldu. Ee, evet çocuklar, okuyorum.
Ben kaç aldım hocam?
Ahmet 100.
Hocam yine mi?
Enes 90.
Enes 90.
Mahmut 100.
Hocam oha, Mahmut ne?
Emir 50.
Kim?
Emir 50.
Hocam! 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 Hocam!
Vurma döverim bak seni.
Hocam!
Git kantine, ne yapıyorsan yap, git çalış oğlum.
Hocam! Müdürüm! Hocam kız tuvaleti kırılmış.
Sen müdüre git. Dur. Bekle.